Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar, ben Sreys. Gençler bugün sizlerle beraber Wolf Team'deyiz. Abi bugün yargı dağıtacağız ama yargı dağıtmadan önce kanala abone değilseniz kanala abone olmayı ve video like atmayı unutmayın. Son olarak güzel yorumlarınızdan da bırakırsanız beni çok ama çok mutlu edersiniz. Hadi girelim. Haydi girelim. En fazla iki iki buluruz zaten diyecektim lan, bir an dedim ya tıfıl falan mı taktık? E kanka ne oldu şimdi? Attın taklayı öldün. O da benim kafama vurdu yalnız ha. Sağlam vurdu adam. Al işte diye. <laughs> Oğlum bu O G'cilerden çektikleri ne bunların? Kanka hop. Hadi bir daha gel. Tamam. Biraz bokunu çıkartmış olabilirim. Tamam gidiyorum. Gidiyorum. Şaka yaptım. Öl be öl. Abi yeniden doğu sıfırlama yok mu ya? Ben var diye hatırlıyordum. Yokmuş. Neyse sıkıntı yok abi. Bileksiz orospu tövbe tövbe. Abi şimdi aslında ne diyeyim yani şimdi anlamadım ki. Oğlum atma lan.
Mavi takım önde.
Baksana topun gidişatını da unutmuşum. Abi bak bak akıl, akıllıca ama bir şey söyleyeyim mi? Gel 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 gel. He, ne oldu şimdi? Gel bakayım sen de gel. Attın taklayı öldün abi. <laughs> Çıktı adam vallahi billahi çıktı. Velet am. <laughs> Abi küfürler yağıyor şaka gibi. Abi oynayamıyorsan çıkacaksın ya, bu kadar basit. Şey yapmayacaksın. Laf kalabalığı yapmayacaksın. Ortaokul bir.
Mavi takım önde.
E ben ne yapayım şimdi?
Kazanıyor.
Şöyle diyeyim abi. Abi O G dövmen çıkmış benim. Ben şimdi oynamayayım mı? Ne yapayım şimdi? Nerede oynayayım ben? Ya bu illa ki oynanacak yani. Oyun veriyorsa demek ki oyna diye vermiş sana değil mi? Hocam ben alabilir miyim onu? Alamadım. Çok güzel. Şimdi dur bakayım. Bizim çalmamız lazım abi. Bir şekilde bizim... Aha geldi. Vallahi bir kişi geldi. Adam geldiğine şu an pişman oldu hocam. Öl la. Aha biz de öldük.
Kazanıyor.
Şimdi şöyle bir çıkalım. Lan o gene pushed. Bak yine küfürler geliyor. Yine böyle bir hakaretler. Hocam yapmayın lütfen please. Bende de O G var ama takmadım. Böyle taksaydın. <laughs> Bu kadar basit abi. Raşit ineceğim mi aşağı canım? Eskiden şöyle bir olaylar falan filan vardı ama yapamadım ben gerçi. Hop. Oğlum adam sırt tek attı. Harbi diyorum tek attı abi. Ya O G dövmesi bence o kadar da çok mühim bir şey değil ya.
Mavi takım önde. Kazanıyor.
Ona gitmez oradan. Buradan da gitmez. Bak şimdi ikisi birden. Hop. Oğlum o ölmüş lan, ölmüş lan o. Abi ben yanımda zannediyorum bu adamı. İkisi birden bizim adama saldırıyorlar zannettim de ikisi de gitmiş ki. Abi oraya geçip de oradan atman ayıp değil mi hocam? Şöyle bir şey vardı, düşürebiliyorduk bunu. Dur oğlum sakin. Şöyle herhalde. Aynen buradan atar. Tamam atma da atma işte.
Mavi takım önde. Kazanıyor.
La git.
Aha. Kim alır? Mavi alır. Bir şey söyleyeyim mi? Hop. Hadi bakayım. Abi kalabalık olsa daha süper olacak ama işte takipçileri çağırmak lazım abi. <laughs> Milleti kesmek için. Kanka atacağım mı? Şöyle bir şey yapsam. Olmadı hocam. Evet hocam, bildiğin oyunu unutmuşum abi. Senin o kardeşim selamünaleyküm dedin de aleyküm selam diyeyim kardeşim. O kaç yıldız la öyle?
Mavi takım önde.
Harbi durumu kaç yıldız?
Kazanıyor.
Ya bu Allah Allah, tilt etti beni top ata ata la git. Öyle bakayım. Kanka selamünaleyküm. O ne lan? Ana o da, onda da O G dövmesi var lan herhalde. Adam aleyküm selam yaptı, onda da O G dövmesi var herhalde. Adam pro. Dur bakayım. Aa, o kadar da değil lan, yat aşağı. Tamam, çok el verdik. Bak çıktı adam. Şöyle bir şeyler yapıyorduk eskiden abi.
Mavi takım önde. Kazanıyor.
Gerçi buradan gelmiyor ki adam, biz mal gibi bekliyoruz orada. Bu arada çok hızlı oğlum, kontrol edemiyorum lan lan lan. Öyle bakayım. Abi şu an mavi takım adam gelmesi lazım. Hocam lütfen please. Seri olalım. Evet geldi. Kaçar şimdi diyor. Bana mı dedi o? Bana dedi büyük ihtimal. Neyse. Şey yapmıyoruz abi. Kanka merhaba. Evet hocam. Var mı? Ölmek isteyen gelebilir. Buradan gelebilir. Tam şuradan merdivenlerden çıkarak gelebilir.
Mavi takım önde. Kazanıyor.
Gençler ne yapıyorsunuz? Bak şimdi. Doğu abi. Doğdun mu? Olmaz. Ama yapacağım onu. Kafaya koydum. Gel bakayım. Şöyle bir olaylar falan filan vardı. Hatta bir entry bug'u vardı abi. Ben biliyorum, hatırlıyorum. Hatta ben deli gibi yapardım. Bir şey söyleyeyim mi? Harbiden de yapardım bu arada. Ee, ee, ne oldu? Korumayla ölmeyeceksin şimdi.
Mavi takım kazanıyor.
O G dövmesi var. Ölmüyor. Evet abi. Öl lan. Aha onu yavaşlattık. Abi şunu alırsak. La git la. Allah'a şükür. O nasıl bir koruma abi? Üçüncü seviye olması lazım o. Kanka gel bakayım. Hop. Evet abi. Çok güzel abi. Kanka oradan oraya vuruyorum ben, bilgin olsun. Aha onu da yakaladık vallahi. Evet hocam. Gel bakayım. Aynen kanka. Aynen.
Mavi takım önde.
Nerede?
Kazanıyor.
Aha orada. Bak. Ne yapıyorsun, hayalet almış geziyor ortalıklarda. Cümbür cemaat. Dallaşak geziyor adam ortalıklarda. Gel bakayım. Hadi bir daha gel. Aha. La gel buraya. Var mı başka hocam? Alabilirim. La çık. Aynen kanka. <laughs> Hayaletinden vurmaya çalışıyor. Abi işin esprisi de bir şey söyleyeyim mi? Ananı avradını öldük ya. Kaça kaç gidiyoruz lan? otuz altı yedi gidiyoruz ha.
Mavi takım önde. Kazanıyor.
Bir şey söyleyeyim mi? Çok güzel. O haykırmalarda ne yapıyor millet? İkiniz de hocam. Hadi bakayım.
Şimdi kankam hoş geldin. Aslında şöyle oynasak da olur da ben ne bileyim zevk almıyorum böyle ya. Tek pençe atmak, şöyle taklatmak daha seksime geliyor. Şöyle yapacaktım. Aklımdaki <laughs> aslında buydu ama yapamadım. Bak yine yapamadım. Kanka bana vurma diyor. Abi maalesef vurmak zorundayım ya.
Mavi takım önde. Kazanıyor.
Vallahi vurmak zorundayım. Vallahi video olmasa çıkarım biliyor musun? Video olmasa ben şu an oynamam biliyor musun o gödemesiyle. Samimi söylüyorum. Hani sırf video çıkmak çıkması için oynarım. Yoksa sana samimi söylüyorum oynamam kanks. Şimdi şöyle bir şey yapsak. Şunu dondursak. Hatta gelmiş ki oğlum adam. Dur bakayım. Aha. Öyle bir dünya yok kardeşim. Yılan yap bakayım kendini.
Mavi takım önde.
Gel bakayım.
Kazanıyor.
Hop. Güzel abi. Evet hocam, var mı sahne, sah sahneyi alabiliriz. Please. Niye gelmiyorsunuz hocam? Benim bana niye gelmiyorsunuz? Adamlar öyle niye gelsin ki? <laughs> Abi sohbete bakar mısın? Bana niye gelmiyorlar? E sen gelir misin? Ben o ödemesi olsa odadan çıkarım abi. İşin şakası bir yana. Hadi bunlar yine odadan çıkmıyor. Kanka gör beni. Allah kitap açıyor. Gör beni. Ben de buradayım.
Mavi takım önde. Kazanıyor.
Bakalım. Aha geliyor. Allah'tan yeniden doğu sıfırlama var da abi adamlar <laughs> direkt ölüyor geliyor. Kanka çok şu an zevk almıyorum ama yapacak bir şey yok. Şurada bir bekleyelim abi. Şöyle avımızı bekler gibi gördüm onu. Hocam şöyle. Evet hocam bayağı yaptık. Evet şu an abi bayağı yaptık abi. Aa baba bak koruma yaptı yine. La git. Tokada koydum mu yapıştırırım valla. Öyle yıldız olmakla olmuyor hocam.
Mavi takım önde. Kazanıyor.
Gel bakayım. Gel. Yukarıdan atladı. Hadi kardeşim. Sen abi oradan oraya gitmiyor mu? Aha. Öbürkü de geldi abi. Gel bakayım. Aynen kanka. Oğlum o kadar da değil lan, oynuyoruz işte. O kadar da biliyoruz yani fake'leri make'leri. Kardeşim merhaba. Hocam sana zaten şöyle yapsam <laughs> gidiyorsun, uçuyorsun.
Mavi takım önde.
Aslında güzel ya, güzel sarıyor yani.
Kazanıyor. Son yirmi.
O G demesiyle sarıyor abi. Öldürüyoruz ya, sarıyor tabii. Kanka merhaba. İyi abi, kırmızı temizledik vallahi adamları. Son beş puan falan kaldı. Hop kanka merhaba. La öl la. Şş. Allah'a şükür ya. Öldürdüm mü moruk onu? Öldürmüş adam. Bizim adam almış. Şuradan gelir mi? Gelmez. Ne yaptı? Yukarıya çıktı o değil mi? Öldü ama. Evet. Bir gencin ölüşünü izliyoruz abi.
Mavi takım önde.
Öldü.
Kazanıyor.
Öbür adam nerede? Baba baba. Çakala bak bak bak. Aynen kanka.
Son yirmi beş saniye.
Şuradan direkt gidelim. Hadi son yirmi saniye temizleyelim çıkalım hocam. Gel. Hocam nereye gidiyorsun? Gel. Gel gözünü severim gel. Gel Allah seni kahretmesin.
Dur bakayım. Aha baba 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 baba. Bak kendine çekecek bak.
Son on saniye.
Son on saniye alır mıyız? Alamayız. Alırız lan. Bak bir şey söyleyeyim. Tek. İyi izle. Hop. Aldım. Hadi bakayım.
Mavi takım önde. Kazanır.
Evet gençler, bir videonun da nasıl kaybettik?
Görev tamamlanamadı.
Anan avradını kaybetmişiz.
Kaybetti.
Lan ben de kazandık zannediyorum. Şaka mısın sen? Evet abi, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videodan zevk almışsınızdır. Harbiden ben zevk aldım. Umarım sizler de zevk almışsınızdır. Ya benim hoşuma gitti. Harbiden hoşuma gitti tabii. O G D mesele alınca hoşuma gitti. Bu arada ben atmadan aa o da yöneticisi benmişim. Neyse. Abi kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Here we go.